Kahrolmadan ikimiz, bitmeli bu sevgimiz. Arkadaşlar çok hızlı bir giriş yapıyorum şu an. Nerede olduğumu ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal bir dakika. Gelme abicim sen. Abi gelme git. Lan yürü git. Ananı avradını. Bir dakika. Gel lan. Tamam. Sorgulamayacağım, sorgulamayacağım. Buraları bir lootlayayım hemen. Oğlum sandıklar açılmış hep. 25 gold diyor. Oha, ne yapmışsınız oğlum siz buraya? Open. Aha. Open. Aha, şapka da geldi. Speed arrows damage. Üf. Dumbbell gel. Oo. Çok iyi şeyler geldi lan. Bakın başka bir şey var mı? Nereye gidiyorsun lan psikopat? Sen avcı falan mısın acaba? Neyse şu eve de bir bakalım. Lan tiplere bak. Trader. Yani odun falan satıyor da ben ne işime yarıyor ki benim? Biraz daha yağmalayalım. Bakalım ne var. Oo, altın var. Nice. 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 Şimdi bana bir adet balta için tahta lazım ama önce şuraları biraz daha lootlayayım. Bu barili ben mi yanlış yaptım? Bu arada önceki harita silinmiş galiba. Oo, altın. Çok iyi, çok iyi. Sanırım beni basmaya geldiler. Abo. Bir dakika abi. Abi kaç. Abi bunlar ne? Ben niye bunların altınlarını aldım ki ya? Bir dakika lan. Boş. Öleceğim. Öleceğim. Hadi. Hayır. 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 Ya ben buraya nasıl bir daha gireceğim? Tamam, yine aynı yerde başladık en azından. Tamam tamam. Anladım o zaman. Bu sefer iyice loot yapmadan o sandığı açmıyoruz abi. Tamam mı? İyice loot yapmadan o sandığı açmıyoruz.
A few moments later.
Abi şimdi benim çok hızlı bir şekilde gitmem lazım. Eğer bunu çalacaksam. Hadi onun tepesine çıkacağım. Orada biraz dinleneceğim. Okey ya, vuramıyorlar zaten. Bakın ben vurabiliyor muyum? Ben de vuramıyorum. Sanırım bir şeyleri yedik. Hı. Lan zıplamıyor. Zıplamıyor. Hayır. Oh. Nasıl atlatabiliriz ki burayı? Can oranını biraz da olsa dolduruyor. Gece oldu. Her türlü. Aha. Abi ne olur gelme. Aa. Abi bu jetpack uçurmuyor mu beni ya? Hayır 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 hayır, buraya olmaz.
Oğlum ben buradan nasıl kurtulacağım? Lan vuruyor. Bir dakika. Dur. <laughs> Tamamdır. Kurtulduk. Oğlum oha, psikopata bak, hala takip ediyor. Neyse dur, gündüz oldu, gündüz oldu. Oğlum bir anda saat nasıl gündüz 12 olabilir? Baltayla ağzınıza ağzınıza hop hop. Hadi hadi. Abi öleceğiz galiba. Çok şey yapmasak daha iyi olabilir. 3 3 dedim. Gel. Aha yat aşağı. Anam sen ölmedin mi lan da? Kim kimden yerse ben senden yedim. Oh bir an dedim, kesin gidiyoruz. Şimdi bize acil yemek kaynağı lazım. Şimdi bu altınları ben ne yapacağım? Senden ne verdin? Frankie Frog. Oğlum ben bunları nasıl kullanacağım bu ability'leri ya? Artı bir jump, artı bir stamina. To the moon. To the moon. Nasıl ya? To the moon. Aya mı gidiyorum anasını satayım? 80 gold. Keşke açmasaydım ya. Aha. Apple. Gel bakalım. Yani pek fazla doyurduğu söylenemez ama yapacak bir şey yok. Epi topu desem bir dakikada orayı topladım dedim ben zaten. Okey. Hemen şöyle bir şey yapalım. Ben direkt demir çağına girmek istiyorum. Torch diyorum. Ben torch istemiyorum kardeşim. Lan demir şeyi nasıl açacağım? Ha önce bunları. Ha önce bark yapmam lazım, doğru. Tamam. Demirim var. İlla bana bundan mı yaptıracaksın yani? İlla bana tahta yaptıracaksın yani. Okey. Abi canım dolmuyor. Yemeği fullemem lazım. Saat kaç? 18. Haydi. Okey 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 okey. Ah kazma yaptık fazladan bir tane. Şu inekleri bir uyandırmam lazım. Hadi. Gece olmadan yemem lazım. Nerede hayatta kalabilirim? Sen nasıl ölmedin lan hala? Ha. Böyle mantarları toplayacağım. Kahrolmadan ikimiz. Hadi gidelim.
Abi bir tane ev yapalım. Wood floor diyor. Temel mi? Bir tane bundan yapacağım. Bir tane bundan yapacağım. Bir tane daha bundan yapacağım. Bir tane daha bundan yapacağım. E bitti. Şu an basic bir ev yapıyorum. Tam kapısı yok. Basic bir ev. Allah için senin canın nasıl doldu? Nasıl doldu lan canın? Kapı. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Oo. Bir dakika, burası tutabilir mi onları? Şu an yapılabilecek hiçbir şey yok da sen nereden vuruyorsun bana ya? Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Ben bu oyunu 2-3 arkadaşıma daha indirteceğim. Onlarla beraber oynayacağız. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Çünkü ben tek başıma bitiremeyecek kadar noob'um bu oyunu. Evet, noob'um, yapacak bir şey yok şu anda. Yapacak bir şey yok maalesef. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum. Arkadaşlarıma indirtme durumuma göre değişir. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.